Merhaba arkadaşlar, izleyeceğiniz videoyu Bengü çektiği için onun bakış açısından görüyorsunuz ve Bengü kendi sesini kaydetmemiş. O yüzden bazı yerlerde biz kendi kendimize konuşuyor gibi oluyoruz. Fakat o sıralarda Bengü konuşuyor, yani bizi deli sanmayın ve biraz fazla küfür var videoda çünkü hani amacımız video çekmek değil de hani oynarken kaydediyorduk. Güzel bir hani güzel olunca da video hani atalım dedik. O yüzden hani kusura bakmayın, biraz fazla küfür var. Umarım beğenirsiniz videoyu. Ee, iyi seyirler. Daha mı iyi ki ya şeyi çal- çalamıyorsun. İyi ki doğdun sana ya.
Ananı s- ananı var ya.
Çal lan. Çal. Abi bırak ya, böyle elektrocu mu olur ama. Elektrocu dediğim böyle tek elle bakmadan çalar onu ama.
Ne ne ne?
Tek elle bakmadan.
Ananı ama.
<laughs>
Öyle bir insan, öyle bir insan getir Mustafa'ya göster o zaman.
İki elle bakmadan çalar o zaman. <laughs> Yok, ebenize diyor ya. Senin eben güzel mi? Namlu ucu freni tabi. Salak mısın?
Ben sana silencer getirdim ya.
Bora. Kim öle kim kala.
Ada gel, Ada gel. Yanındayım.
Geliyorum.
Gel gel.
Sen de gel.
Mısır abi bana tek kötü buldum.
Şey dört x lazım mı Ada?
Yok, hatta ben sana atabilirim.
Tamam bir saniye. Bunu da istiyor musun?
Kanka uzatılmış hızlı çekimi Bengü'ye ver. Bana, benim ihtiyacım yok.
Tamam. Mermi askısını almayacak mısın?
Mermi, bende şey var, yanak dayanağı var ama. O daha iyi gibi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kalsın burada. Uzatılmış hızlı alsana, bende yer yok.
Al abi onu, ben bende de bir şey yok.
Yer yok oğlum, yer yok.
Ben kullanmıyorum ki.
Bengü kullanıyor.
Bende iki tane çatışma var. Bengü gelsin alsın oradan.
Bengü insert dedim, gel al. Geliyor. Uzatılmış hızlı çekim. Ee, M dört kundağı bulan.
Bende vardı da attım hepsini. K N T'si full ya adamın.
Hayda Bengü. Benim full de ben onu alabilirdim, neyse.
Bengü S K S aldım.
Bengü'de de var. Şey,
Neredeydi hatırlıyor ama ben alabilirim ya. Bende ikinci silah yok. Ben gelip onu alacağım ya. Bende başka silah yok.
çok mu loot yaptık sanki, bu böyle çok loot'un sonu.
Safe'in içindeyiz hala.
Sesin içindeyiz ya, adamları etrafımızda
Gelip
Bende var dört.
bir
konuşur birazdan buraya.
çünkü damlarlardı galiba.
Köprüyü tutalım. Ben köprüye gidiyorum.
Aptal mısın? O köprüden kim geçecek?
Georgopol'a düşen herhangi birisi. Ya ana...
George Paul ne ya?
Mekan ismi Mekan. Salak kız.
Bengi bak bulamazsam seni keseceğim.
Bengü'ye demedim. Taner'e dedim.
Bengi bak bakıyorum bulamazsam ölürsün.
Bak bu da Bengü diyor. Sikerim ananı ha. Bengü işte.
Taner sövüp dur. Al.
Ya ne diyor bu değişik ya?
Bengü işte. Yalan söylüyorsun.
Bu değişiği anlayabilen var mı? Değişikçe bilen.
Bengü. Bengü ne amına? Bengü işte.
Bengü, Bengü.
Hayır, Bengü.
Bengi susturucuyu versene ya.
Almanca. Ich bin, ich bin Hitler.
Of.
Kommt hier for ee, Almanca bitti abi.
Kart. Katlet.
Unbelievable Almanca skills.
<laughs>
Susturucu at Bengü. E, ko- ne vardı kompansatör falan? Hiçbir şey yok mu? Ne atabiliyorum? Her şeyi at. Eyvallah.
Bengü susturucuyu bana at. Hakkımı helal etmem. Sütümü helal etmiyorum.
<laughs>
Oğlum kıza bile sövdürdün ya. Helal olsun amına koyayım ya.
Bana iyi, iyi ki çifte atmadın orospu. Çifte çifte. <laughs> Kompansatörü atmadan buradan çıkamazsın. Susturucu susturucu. Ha. Lan var bende. Susturucu istiyorum ben. Susturucu yok mu? Var işte ama.
Monte işte abi.
<laughs> Kendine susturucu takmış konuşuyor ya. <laughs>
Abi ada seni ilk gördüğüm yerde vuracağım.
Ya tekrar git. Lan insertli ya. Salak.
Aha gördüm ada öldün. Adanın kaska bir vursam.
Bak sana Bora böyle bak bir dakika. Bak be- beni izliyor musun Bora?
Ha izliyorum şu an.
Bak. Ya.
İzliyorum izliyorum. Devam et.
İzliyor musun?
Öf. Yani izliyorum.
Orası. Dışarı çık dışarı.
Ya izliyorum camdan bakıyorum camdan.
Ya bak üç yüz altmış atarım sana böyle.
At bakayım nasıl atıyorsun.
Bak böyle. <laughs>
At at at. Göremedim. Bir daha bir daha.
Ya ananı sikerim. <laughs> Orası bak.
<laughs>
Ya abi benim ben loot yapıyorum da benim üç tane first aid'im, dokuz bandajım, bir ağrı kesicim, sekiz tane de enerji içeceğim var. Hiçbir şey alamıyorum.
Aynen ben de, ben de fullüm abi artık gidelim.
Evet abi hiçbir şey alamıyorum abi, kazanma lootu var.
Tamam ağlama, hadi hadi gidelim. Hadi gidelim alo. dört x'e ihtiyacı olan yakışıklı veya güzel var mı?
Bana kabza lazım ya.
Ne kabzı?
Bana e, M dördün kundağı lazım. Kundak mı bu ne? Yanak dayanı.
Kundak evet.
Yanak dayanı. Aynen.
Tam kabza lazım değil bu.
Deseydiniz ben attım onu ya.
Ben demiştim de.
Kabza buldum ben.
Geç dedin yani, ben atlalar sonra söyledim.
Tamam ben idare ederim şu an.
Hadi gidelim o zaman. Araba bulalım.
Birazdan millet toplanacak ha bize.
Aynen aynen, o yüzden güzel bir yer kapalım. Hospital'ın tepesine çıkalım bence.
Araba bulalım da ilk.
Hospital safe mi hala?
Safe.
Oralar kaynıyordur şimdi. Herkes geldi hospital'ın lootuna.
Aynen.
<laughs> Winter'dan ses geliyor galiba.
Evet. Abi Mısır şey çok iyi değil miydi ya? Su- Şey eee ananı ne diyeceğimi de unuttum.
Ok. İyidir herhalde.
Şşt, gideceğiz mi şeyin tepesine?
Ha kim olduğunu unuttum. Sofu Bey geldiğinde dedi ya sana. Ulan Mısır ne hıyar adamsın, kaç ay oldu hala şey yapmamışsın diye.
Hiçbir fikrim yok kanka.
Diyorum ki düzelt şu yankıyı düzelt.
Ney?
Yankıyı düzelt yankıyı.
Ha.
Abi alan çek şuraya verecek abi, araba bak.
Aynen araba bak bakıyorum ben de bulamadım.
Dur safe gelecek şimdi, bekleyin.
Hayda.
Yok de.
Hayda harbiden.
Abi geçin Tokilerin üstüne, tamam. Bitti oyun.
Aynen Tokilerin üstüne aynen.
Oyun bitti.
Hayır ya, en az iki kişi.
otuz kişi kaldı anam ama biz hala loot yapıyoruz ya.
Ben aynen doymadım sanki ama.
Oğlum benim bir gıdım yerim yok.
Ah kar buldum, doymamışım gerçekten amına koyayım. Abi ada.
Mısır o Mısır işaretli evde.
Upgrade'imi geri ver.
Mısır işaretli evde upgrade'ler var. Askı falan var.
Hangi evde?
İşaretli evde. Kırmızı. Ben geldim. Niye ayakları çıplak?
Şey ya aynen öğrenmiş ses yapma. Aa komşu komşu.
Ya ben de biliyorum.
Şşt. Ada ada sol komşu.
Ah, anam ödümü kopardın orospu evladı.
Ada komşu.
<laughs> Baktım ne oluyor dedim.
Ada.
Abi o çalı mı adam mı ya?
Nerede söyle derece.
Abi altmış yetmiş beş arası.
altmış yetmiş beş arası.
Çalıymış çalı çalı.
Ah karım full. Ağla.
Araba var.
Karın mı full?
Ama yedi altmış iki silahlarınızı alırım. Şey mermilerinizi.
Kanka bende doksan tane var.
Silah.
Ya da yedi altmış ikisi olan yok mu?
Ah, az. Bende az var. doksan tane.
E beyin ama kar, sadece karda kullanıyorsan ver onları.
Sadece kart kullanıyorum. Gel kırk beş tane atayım.
Abi şu dağın tepesinde adam var mıdır ya on beş x'le? De zor vurur.
on beş x'li.
Yuh ananı alma.
Ama şu an mesela ben Bengi olsam ölmüştüm. Airdrop geliyor, tam üstümüze atma şansı var.
Ada geldim.
Atarsa çok güzel olur. Atıyorum. Al.
Atmadı. Attı. Aa valla attı. Gidelim beyler.
Vallahi attı ananı sikeyim.
Abi şey yapalım. E, birkaç kişi yukarıda kalsın bence.
Aa ben indim bile aşağı. <laughs>
Al işte bak, bak. A- adam direkt Toki'den atladı ya.
Tamam ben yukarı geri çıkıyorum.
Aç. Abi adam direkt Toki'den atladı yani. O drop alabilmek için.
Tamam. Hayır ben mi?
Hayır hayır
Ben ben.
Yok ben.
ada ada.
Heh, tamam ben yukarıdan kesiyorum.
Ada adam ben sana geleceğim.
Drop benim abi.
Aa, o zaman tek ada mı gidiyor? Ben de adayla gideyim de ada ölürse ben alırım.
Evet.
<laughs>
Drop benim abi.
Ada drop senin neyine?
Nerede?
Aha suya düşüyor lan drop. Öyle mi? Suya mı düşecek ada?
Suya düşmüyor oğlum köprünün tam... Abi köprünün üstünde kalırsa var ya ana bacı kaportacısı verir.
Kanka valla en iyi bomba atışını kullanman gerek.
Abi biz buradan kesemeyiz oraya.
Düştü.
Ben de iniyorum.
Hayda. Tamam.
Ada üç ne var?
Abi baş ya M iki yüz kırk dokuz isteyen var mı?
M Aa, M iki yüz kırk
Baş mı çıktı?
M iki yüz kırk dokuz.
dokuz.
Ben alayım mı?
İyi. Al al.
Abi bir dakika, ceket içinde miydi?
Ben
Ada sen mi koydun?
üç, üç level vardı, ben ben koydum onu oraya.
Ben mermileri aldım, size atarım. M iki, aslında M iki yüz kırk dokuz alabiliriz ya, iyi olur.
O silahı oynayın ya.
Ben aldım. Aldım, bana mermi atsana, bende iki yüz tane mermi var.
Al attım. yüz yirmi tane.
yüz mermiyi bana at.
yüz yirmi tane yattım.
Eyvallah.
Abi ben e, Orta Tokyo'ya gidiyorum.
Ee, arkadaşlar e, şey isteyen var mı? Namlucu frenidir, uzatılmış şarjördür, R dörttür.
Aa, olur. A R namlucu freni alırım ben fazlaysa.
Aa fazla. dört x istiyor musun Bora?
Yok dört var bende S K S'de.
Abi bütün Toki'leri lootladık mı?
Evet.
Aynen ben lootladı oraları.
Açılmamış kapılar falan mı?
Loot'a hala doymadık mı ananın amı?
Abi iki kim ayrılalım yoksa hepimiz bir Tokyo'ya mı gidelim?
Ben ortadakindeyim.
Ya bilmiyorum. Dağılalım bence.
Sen de gel iki iki. Bence iki iki en mantıklısı. Biri ölürse diğeri tutar.
Ben geldim ben, ben Bengü'nün yanındayım.
Tamam.
Tamam ben şey Mısır'a gittim. Aşağıdaki kapıda.
Biri sıktı.
Ben sıkmadım.
Bizden birisi sıkmadı.
Aa safe'de değiliz. Ebeğin o mu?
Ah, hemen giderim bence abi. Köprüye.
Aynen hareket edelim abi.
Evet bence de. Ben atladım abi yine.
<laughs> Yine at. Oha. Boost'un var mı ada yeterince?
Boost var ya bende. Var var. yedi tane var. <laughs> Aynen bak Bengü çok zeki bir şey söyledi.
Oğlum. Çocuk.
<laughs>
Loot'tan ne çıkacağını bilmiyor.
Abi
Arabamız var mı arkadaşlar?
Yok.
yok yürüyeceğiz abi.
Tamam koş. O zaman köprüye koşalım abi.
S- Korna mıydı o?
Niye köprüye koşuyoruz abi?
Araba geliyor. Abi yüzeceğiz mi?
Hayır. Kıyıdan gideriz ya. Ha ilk yakındaki köprüden geçelim abi. Başka türlü geçemeyiz oraya.
Buradan gideriz.
Ne yapıyoruz ben de anlamadım.
Yakındaki köprüye gelin abi, ters gidiyorsun. O diğer köprüyü kesin tutarlar. Buradan ihtimalimiz var yine.
Evet abi ben size demiştim köprüden gidelim diye.
Hadi hadi. Bora, ne yapıyorsun abi?
Bakıyorum arkadan biri.
Abi ben yüzme bilmiyorum.
Var mı gelen?
Yok görmedim.
Hadi go o zaman.
Ona baktım ya. Arkadan back diye çıtır çıtır. yirmi, yirmi üç kişi.
yirmi iki. yirmi iki. Abi en arkada benim.
Benim.
Bengü beni bekle azıcık.
Ada kesin bir daha loot'a dalmış. Abi burada mermi bırakmışsın ada ya.
Doğru beni bekle. Kaç tane var?
Ya otuz tane mi ne ama yine mermi bırak benim. Niye bu silme hastalığınız var abi?
E bu arada e, şey iki level vest olmayan var mıydı? Yoktu değil mi?
Benim üç valla. Vursunlar.
Benim, benim de üç. Benim kaskım da üç, şeyim de üç.
<laughs> Abi şu adayı göre adam bakacak böyle karda diyecek. Şimdi ben bunu kaska vursam kask gidecek. Düşünecek.
Koluna vurdum hiçbir şey gitmedi.
<laughs> Vücuda vursam o da üç.
<laughs>
Abi biz biraz büyümeye mi gidiyoruz?
Kıçında da tava.
Abi şehir çatışması çok kötü olacak.
Evet ya.
Evet ya, en sevmediğim.
Benim de. Tokilere çıkalım yine.
Çok iyi.
Hayır, Tokiler safe değil.
Bak e, şu
Tokiler safe değil.
Abi Tokiler safe.
tokilere çıkınca abi tokilerin üstünden üstüne atlayabiliyoruz diye biliyorum. O tokilerde.
Abi bence şu
Yani bize de atlarlar.
Ya
Bak
bence şu Toki'ye
hani
şu safe'in içinde bir tane Toki var ileride, görüyor musun?
çıkalım. Şu Toki'ye.
Benim gittiğim yöne bakın.
Kırmızı Toki'ye çıkalım bence.
Bak benim gittiğim... Ha okey tamam, hadi yeşilliğe gidelim.
Mısır işaretlesene kanka.
abi bence de yeşile gidelim. Çünkü oradan başkasına atlayabiliyoruz.
Tamam.
Tamam. Bir de adamlar da attı.
İşimize yarayabilir.
Araba araba.
Abi nerede?
Uçak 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 pardon.
Nerede?
Abi bence adamlar evdelerde ya.
Bence de dikkat edin arkadaşlar.
Şu hemen Tokyo'ya çıkalım mı?
Burada sen ne?
Abi gel gel gel, safe'e geçelim, orada tutalım Toki'yi.
İlerleyelim mi?
Aynen aynen safe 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 safe.
Abi çok laglanmaya başladı benim.
Yakında adamlar var demek.
Benim de F P S'im on. Benim F P S'im on altı.
Mavi Toki'ye mi gidiyorsun?
Hayır ya, maviye gitmeyelim.
Sahile dikkat arkadaşlar.
Ee, jip var sahilde.
Bence bu Toki'ye girelim abi. Bence bu, bu Toki'ye girelim.
Jip, jipin arkasında adam var. Jipin arkasında adam var. Ee, yüz elli.
Dur çıkayım, dur çıkayım.
Gördüm.
Sıkma sıkma. Ay.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Sıkma.
Tamam.
Ananı.
Vurdum abi.
Ama o kötü oldu. Lastiklere sık, lastiklere.
Yedi bir tane daha.
Tamam, bir lastik bende. Tamam, onlar patates ya. Nereden sıktıklarımızı bile bilmiyorlar.
Aynen aynen.
Herkes onlara sıkıyor şu an.
Şimdi çok ortadalar.
Bengü.
Ne oldu abi? Gel abi.
Yukarı geliyor.
Dağdan sıktılar herhalde. Bengü bana gel.
Abi içeri falan girmeye çalışın da açıkta olursak.
Tamam geç abi, geç içeri.
Tamam içeri.
Ben alacağım.
Bengü'nün kaskı gitti ama.
Tamam al sen onu.
Aynen kalsın. Ben alıyorum. Da dur Bengü, dur dur.
Tamam. Ben, ben dağı kesiyorum abi.
Arkadan vur. Ee, bu Toki'den alttaki Toki'ye atlayabiliyoruz. O iyi bir avantajımız. Abi birini aşağı kes.
Abi o adamlar hala hareket ediyor. O adamları
Aa, sıkamadım.
Abi M yirmi dört solda, M yirmi dört sol.
Abi bize biri sıkıyor.
Hemen yakınımızdaki Toki, hemen yakınımızdaki Toki.
Nerede? Gördüm. İndirdim abi.
öldü, öldü.
Öldü öldü tamam. Temiz.
Hepsi öldü mü?
Hepsi öldü.
İkisi de öldü aynen.
Benim vurduğum adam düşmeden öldü.
Gidelim.
Abi şu suda adamlar var arkadaşlar.
Abi bot geldi bot.
Geliyorsunuz mu?
Hadi abi bot kıyıda.
Bot bot sıktım ben.
Yatırdım birini. Yatıramamışım.
Düştü, düş, birisi birisine vurdum.
Yavaş. Bas.
Abi hadi. Ama, ama ölsün.
Yatırdım birini abi.
Nice, öldürün abi düşün. Düş, öldü tam nice.
Abi bu herifler ne yapmış? Ee,
Abi biz sadece bir kişi nasıl yatırdık oradan?
Suda, suda hala birisi. Ha, bir dakika, onlar onlar tamam. Bir kişiyi vurabildik abi, çok.
Çok kötü oynadık ya orayı.
Aynen.
bende
Safe bir sonraki Toki'de.
Safe aynen.
bende M yirmi dört var gençler.
Atlayalım mı oraya?
Ben atladım abi.
Sırf koşmadan atlanabiliyor mu?
Aynen. Ama koş yani sen yine de.
Düştü. First aid basıyorum.
Bende de. Ya bayağı hasarlı.
Burada kaskı var tavanda. Ama bir yani.
Olsun hiç. Aha.
Hop bakayım.
Adam var.
Siz sıkmıyorsunuz değil mi?
Aa.
Yok ben değilim.
Abi bence o Toki'de duramayacağız abi. Yanlış mıyım?
Burası Toki değil ki.
Zaten duramayacağız. Çıkalım buradan.
Safe'e geçmemiz lazım.
Bende M yirmi dört var abi. on beşle. Abi on beş x üf.
O duvar safe mi?
Tamam.
Değil. Aa safe lan burası.
Değil.
Safe safe tam.
Ama biz burada burada durmayalım aynen.
Aa, hayır hayır duvarda kalmayın. Duvarda kalmayın. Nasıl çıkacağız?
Çıkamayız oradan.
Hadi bakalım.
Abi şu tokiler adam dolu.
Aynen.
Evet. Dikkat edin arkadaşlar. Önümüzdeki Toki'de bir sürü iki tane adam var.
En az iki. Hayır birini yatırdık ya.
En az.
Abi köşelere geçip keselim bence. Köşelere geçip adam bakalım.
Tamam.
Şu anda çok ortadayız ama.
Hayır hayır sahilden kimse gelmez artık.
Solumuz.
Abi sadece sol tarafa biri bakmalı.
Sol tarafa ben bakıyorum. Ama benim ben ben bakmayayım. Benim F P S'im çok düşük. Başkası bak.
İyi ben bakayım.
Abi binanın içine bakmayı unutmayın.
Şu anda üstümüzdeki Toki'de birisi var.
Ne gördün mü adamı? Neredesin?
Nice.
A- Doğru yere attın değil mi?
Abi rushlıyorum ben.
Hayır rushlama rushlama öleceksin.
Başlama başlama başlama. Abi kaçıncı katında rengi söylesene.
İkinci kat, ikinci kat.
Tamam abi safe. Safe bizde hiç rushlamaya gerek yok.
Safe aynen.
Üçüncü kat mı?
İkinci, ikinci.
Bir dakikada böyle geçtim.
İkinci. Ha.
Mısır o bomba bize gelmesin abi.
Yok. Abi geldi. Nasıl sekti oradan o?
Aman üç kişi anında düşmesin de.
Yok yok. Abi bizim solumuza bakan kimsemiz yok ha.
Ben bakıyorum ben.
Var, bakıyor Bora.
Abi M yirmi dört var. Ay.
Abi safe'teyiz.
Aynen safe'deyiz.
Evet. <laughs> Yine mi fark ettim?
Abi soldan biri gelebilir ya ama.
Evet abi iki kişi bu evin içinde, dokuz kişi. Biz de dört kişiyiz. Yani bir, bir squad daha var.
Ben bir şekilde sola bakmaya çalışıyorum da. O evden yersem ben kötü olacağım.
O yüzden yemezsin.
Emin misin abi? Camların çok yük görür ya. Yani soldan
Çıktı abi adam. Çıktılar çıktılar.
Aa önümde önümde adam. Ananı girdi içeri.
La Bengü çekil.
İki kişi var içeride.
el bombası gönderiyorum.
Ben de.
Aynen soldan yedim.
Sol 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 buraya gelin, buraya gelin.
Eight basıyorum Bengü, dikkat et. Bengü baksana Bengü. Ha sen de al. Adamlar rushlayacak ama can yok.
Ada sağında. Ada sağında abi.
Bomba bomba bomba.
Tamam yakın değil yakın değil korkma.
Bir şey attı oraya.
Bomba geldi. Tamam.
First aid basıyor.
Senin, ben sağa kesiyorum biri solu kessin abi.
Ben sağ, tamam. Ben sağa bakıyorum.
Tamam o, senin de ak, ak, baktığın aynı yere bakıyorum işte. iki iki bölüneceğiz böyle.
Sol tarafta adam olabilir ya.
O sağ çok yakın çıkacak bize. Bunlar bize çok yakın duvara yapışıp geliyorlar. Çok yakın çıkacaklar bunlar bize.
Evet.
Hemen bu duvarda adam var mı ada?
Abi yakınımızda var büyük ihtimalle.
Bilmiyorum.
Diyorum ya görün, göremiyoruz çünkü sağda çık.
Yakınımızda. Ama bu, bu, bu duvarda olmayabilir, emin değilim.
Bir dakika, kask varmış.
Dur bizim safe burası abi. Safe bizde şu an.
Safe bize değil mi abi?
Tamam biz burayı biz burayı aynen bizde safe. Biz burayı bu şekilde tutsak tiksen oynayalım.
Alırız ya, alırız.
Aynen.
Çıkalım.
Aynen aynen. Safe hala bizde. Çık, dikkat edin.
Nereye sıkıyor?
Tamam tamam, onlar birbirine
Ha içeride birbirlerine sıkıyorlar. Birbirlerine sıkıyorlar abi.
bizle alakası yok, sakin olun.
İçeri girdik. Bir grup içeride onlar.
Yok. Camda abi camda.
Abi evet öldü, tam birisi öldü.
Heal yapın. Heal yapın.
First aid basıyorum.
Ölmeyin abi ölmeyin.
First aid basıyorum. Kapıda adam, kapıda. Bomba atıyor. Rastladı birisi, yanda yanda.
Dikkat bomba.
Ananı yanımızda. Kaldır beni kaldır.
Tamam öldü.
Beni kaldır. Anda.
Nice.
Anda.
Alan geliyor alan.
Kaldır abi kaldır ya.
Kaldırıyorum. Rengi dikkat. Aid basıyor ya Allah'ım. Hayır ben de mısırı kaldırıyorum dibimde. Mısır atayım mı bir şey?
Yok. Yakın geliyor.
Üst kat, ikinci kat.
Öldü biri. Tamam.
Nice, let's go.
Easy, easy. Woo.
Bu be.
So fucking easy.